Evet sevgili seyirciler, şu an yanımda Süper Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Bayram var. Fikret Bey, ilk önce hoş geldiniz.
Teşekkür ederim sevgili İsa. Hoş bulduk.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Fikret Bey, son günlerde siyasette bir gerginlik var. Ve Cuma akşamı İnegöl'de ilk defa iki yerel televizyonun ortaklaşa düzenlediği bir program vardı. Bu program sonrasında oluşan tabloyu bizlere ve İnegöl kamuoyuna değerlendirebilir misiniz?
Evet sevgili İsa, e, aslında çok emek harcayarak, güzel planlamalar yaparak ve İnegöl kamuoyunun e, doymasını sağlama amacıyla yapılmış bir çalışmaydı. Tüm adayların yer almasının planlandığı bir organizasyondu. Ancak bildiğiniz gibi e, üç adayla yaptık programı. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı adayı Sayın Fikret Fidan o programda yer almamıştı. Sonrasında bu konu e, gerek kamuoyunda, gerek sosyal medyada ve gerekse de yerel basında, özellikle yazılı basında çokça tartışıldı. E, Buna ait e, taraf olabilecek cümleler ya da objektif yorumlar çok sayıda e, yorumlar ortaya çıktı. Bazı gazetelerin manşetini süsleyen bir boyutu oldu. Tabii reyting anlamında baktığınızda olaya gazeteler, televizyonlar bu tip şeylerden mutlu olurlar. Ancak izleyenler biliyorlar ki aylardan beri takip eden e, seçim sürecinde bizler e, en üst seviyede tarafsızlığımızı koruma adına mücadele ettik. Kendimizin tarafları var, kendimize ait siyasi fikirlerimiz var, kendimize ait düşünce tarzımız var ama haberlerde bunu siz yakinen haberleri sunan biri olarak çok iyi biliyorsunuz ki kullanmadık.
Evet. Hı hı.
Hangi siyasi parti, hangi aday, hangi açıklamayı yapmışsa mümkün mertebe yorumsuz bir şekilde sunduk.
Evet.
Aynı şekilde Cuma günü yaptığımız program da bu anlamda bir başarının ürünüydü. Biz bununla mutlu olmak istedik ama sonrasında biliyorsunuz özellikle e, Adalet ve Kalkınma Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Alinur Aktaş ve e, Milliyetçi Hareket Partisi adayı Fikret Fidan arasındaki daha önceden başlayan gerginlik e, program sonrasında da farklı e, mecralara taşınarak devam etti.
Evet, doğrudur.
Hatta buna ait bazı gazetelerde de yine başlıklar görüyorum. E, tarihi buluşma olacak mı, olur mu şeklinde bunu işaret eden hususlar vardı. Bize de kamuoyundan soruyorlardı. İşte bu e, tablo bu halde karşımızda duruyordu.
Evet, o zaman ben bir ikinci sorumu daha sormak istiyorum. Bir de bugün kamuoyunda paylaştığımız bir program vardı. Son dakika iptal oldu. Bunun iptal gerekçesini öğrenebilir miyiz?
Evet, evet. Bu e, tabii E, ani, ani gelişen bir olaydı. Ben pazartesi günü Manisa'daydım. Bir canlı yayına katılmak için gitmiştik oraya. E, Hüseyin Tanrıverdi Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu.
Evet.
Aynı zamanda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde genel başkanlık yapmış bir isimdi. Pazartesi günümüz bizim orada o yayına adapte olmaktan daha zor bir durumla geçti. E, restleşmeler olduğu bilgileri geldi. E, Fikret Bey'in programa davet ettiği, sonrasında Ali Nur Bey'in e, hatta cümlesi var, e, emriniz olur gibi bir ifade herhalde.
Evet. Buna benzer bir ifade kullanıldı.
E, o benim programıma gelsin diye. Hasbelkader bu programların tamamı da Süper Kanal'da. Yani çarşamba akşamı itibariyle Süper Kanal'da Sayın Fikret Fidan, Perşembe günü akşamı itibariyle de Sayın Ali Nur Aktaş konuğumuz olacaktı.
Evet.
Cuma günü de Sayın Salih Berber'le biz seçime ilişkin programlarımızı bitirip rahat bir uyku uyuyacaktık. Planımız buydu.
Böyle bir düşüncemiz vardı, evet.
Ancak <clears throat> gece geç saatlerde gelen bir telefon işte bu süreci değiştirdi. Sayın Ali Nur Aktaş beni arayarak canlı yayına katılabileceğini ifade etti. Bu canlı yayının e, Sayın Fidan'la olan günde ve saatte olmasında da bir mahsur görmediğini söyledi. Ben bunun üzerine e, öncelikle Müfit Besler'i aradım. E, Fikret Bey'in telefonu bende yok. Onunki, benimki onda yokmuş ama <laughs> onunki de bende yok. E, bundan dolayı Müfit Bey'le bir e, diyaloğa girdik. Müfit abi de çok sevdiğimiz bir birisidir. Daha rahat diyaloglara geçiyoruz. Abi dedim böyle bir teklif var. E, ne dersiniz? Gece geç saatlerde Fikret dedi biz bunu olağanüstü bir değerlendirelim. Sana dönelim. E, bu anlattıklarım gece ikiye kadar herhalde süren hadiselerdi.
Uzun bir süreç, evet.
Biraz uzun bir gece oldu. Sonrası biz bir noktaya vardık. Evet, e, Fikret, e, Ali Nur Bey'in de programları olduğu için belli bir oranda vakit ayırabilecekti.
Tabii.
Saat onda Fikret Fidan Bey Ali Nur Aktaş'la aynı ortamı paylaşmayı kabul etti. Tamam dedi, gelsin birlikte birbirimize olan sorumuzu cevabımızı verelim şeklinde. Biz de gece ikide bu şekilde teyitleştik.
Evet.
Yattık, uyuduk. Ancak sabahleyin işler şöyle karıştı sevgili İsa.
Sabah ne oldu?
Bunu kamuoyunun bilmesinde çok büyük fayda var, önem var. Bizler geri adım atan bir kurum değiliz. Bugüne kadar da e, dik duruşumuzu sergilemeye çalıştık ama o, bu tablonun altında ezildik. Nedir bu? Ee, Saadet Partisi adayı ve aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi adayı serzenişte bulundular. Dediler ki arkadaş Dörtlü bir programa davet etmiştiniz. Biz davetinize icabet ettik, geldik. Ve o e, platformda olmayan adayla alakalı mümkün mertebe, özellikle Şevket Mollaer bunu ısrarla vurguladı.
Hı hı.
Olmayan bir aday için e, eleştiri yapamayacağım demişti. Bir önceki akşam da biliyorsunuz benim konuğumdu Habertesi programında.
Evet. Hı hı.
Orada da aynı şeyi o da söyledi. Hodri meydan ben de diyorum dedi, buyursun gelsin demişti. Gündüz saatlerinde bu sefer bu gelişmeler olunca, yani birçok partili aradı bizi. E, sosyal medyadaki ve e, süper kanaldaki yayınlardan Ali Nur Aktaş'la Fikret Fidan'ın aynı canlı yayına çıkacağını duyanlar, Cumhuriyet Halk Partililer ve Saadet Partililer ısrarla bizi arayarak bunun bir haksızlık olduğunu ifade ettiler.
Evet. Hı hı.
Düşündüğümüzde bunu makul gördük biz de. Bundan dolayı e, Fikret Bey'e geri döndük. Sayın Fidan, sizinle bir ortak karara varmış idik ancak gelişmeler bizi aşıyor. Bu anlamda e, kendilerinin de bu konuda hakkı olduğunu iddia edenler var. Aynı yayında biz de yer almak istiyoruz. Bunu da e, adalet ilkesi çerçevesinde sizin yapacağınızı umuyoruz diyorlar şeklinde ifadede bulundum. Fikret Bey de dedi ki e, bir alçaltıcı bir cümle, kötü bir cümle kullanmadı. Onu çok net söyleyeyim. Ancak dedi, bizim restleştiğimiz isim Salih Bey ya da Şevket Bey değil. Benim onlarla bir araya gelmeyle alakalı bir beklentim yok. Bizim restleştiğimiz isim Ali Nur Aktaş'tır. O yüzden ben sadece onunla yayına çıkarım dedi.
Evet.
E böyle deyince ben de kendilerine o zaman e, bu canlı yayının olamayacağını, e, sizin saatiniz olduğu için kullanma hakkınızın olduğunu, saat yirmi birde başlıyor onun programı.
Hı hı. Evet. Evet.
E, o programda yine söz hakkı vereceğiz. Kendi anlatmak istediklerini aktarma hakkı vereceğiz. E, Ali Nur Aktaş Bey'e de tabii döndük. Sayın Aktaş, böyle bir durum var.
Durumu izah ettiniz.
E, böyle bir tablo var. Sayın Aktaş dedi ki ben her şart altında e, programa katılmaya hazırım. İster dört adayın bir arada olduğu olsun, ister Kanal on altıda olsun, ben her yerde varım dedi. Biz bu bilgiler eşliğinde tekrar aradık e, Fikret Beyleri. E, kendileri tabii haklı olarak biz Kanal on altıda e, çıkmayız ve aynı zamanda da dört adayla bir arada bulunmayız dediler. Ben de kendilerine o zaman bu akşamki programı sadece Fikret Bey ile Fikret Bey yapar, yapacaklar dedim.
Karşılıklı sunacaksınız.
E, kamuoyuna bu konuda bilgi vermiş olalım.
Yani o zaman diyebiliriz ki bu akşam bizi sadece Fikret Bey'le, Fikret Fidan'la sunacağımız program bekliyor.
Fidan, evet. Evet.
Ee, bilgilendirmeniz için çok teşekkür ederim Fikret Bey. Sevgili seyirciler, Süper Kanal Haber Bülteni kaldığı yerden devam ediyor.